Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve 7. koşu başladı. Toplu sayılabilecek bir çıkışın ardından içeriden gelen 8 numaralı Bamsi Bey koşudaki liderliği almaya çalışıyor. Hemen dışında 4 numaralı Başkasap vardı. Şimdi 8 numaralı Bamsi Bey öne geçti. 1,5 boyda fark yaptı. İkincilikteki isim 4 numaralı Başkasap. 1,5 boy kadar geride 7 numaralı Büyük Kahraman üçüncülükte. Hemen dışında 9 numaralı Lider Kartal. Ondan bir boy kadar geride 2 numaralı Sarnıç Bey. Hemen dışında 3 numaralı Özakın. Bariyer dibinde 5 numaralı Hızlı Kuruş yer tutuyor. Onların 2,5 boy kadar gerisinde 1 numaralı Büyükkale. Son sırada 6 numaralı Oğlum Giray sırasıyla atlar 1400'e doğru ilerliyor. 8 numaralı Bamsi Bey koşudaki lider, fark 2,5 boy. İkincilikte 4 numaralı Baş Kasap var. Üçüncülükte 7 numaralı Büyük Kahraman, hemen dışında 9 numaralı Lider Kartal dördüncülükte. Onun yarım boy içinde 2 numaralı Sarnıç Bey, bunların dışında 3 numaralı Özakın. Orta kulvarda 5 numaralı Hızlı Kuruş. 2 boy kadar geride 1 numaralı Büyükkale. Son sırada yine Oğlum Giray sırasıyla 1200'e girdi atlar. 8 numaralı Bamsi Bey koşunun lideri, farklar azaldı. Fark şimdi 1 boy. 4 numaralı Başkasap ve 7 numaralı Büyük Kahraman ikinciliği paylaşan isimler. Hemen içlerinde 9 numaralı Lider Kartal. 1 boy kadar geride dışta 3 numaralı Özakın. 1 boy kadar geride 2 numaralı Sarnıç Bey. Onun sağrısında 5 numaralı Hızlı Kuruş. Onun dışına gelmeye çalışıyor 1 numaralı Büyük Kale. 1,5 boy geride 6 numaralı Oğlum Giray sırasıyla atlar son 800 metreye giriyor. 8 numaralı Bamsi Bey'in liderliği sürüyor. Fark yarım boy. İkincilikte 4 numaralı Baş Kasap. Bariyer dibinde 7 numaralı Büyük Kahraman. Onun dışında 3 numaralı Özakın, orta kulvarda 9 numaralı Lider Kartal. Bir boy kadar geride bariyer dibinde 2 numaralı Sarnıç Bey. Onların arkasında 5 numaralı Hızlı Kuruş. Daha geride 1 numaralı Büyük Kale. Son sırada Oğlum Giray sırasıyla düzlüğe çıkıldı. 8 numaralı Bamsi Bey virajı önde gördü. Ortadan 7 numaralı Büyük Kahraman atağa kalktı. Gerilerden 5 numaralı Hızlı Kuruş'un, dıştan 2 numaralı Sarnıç Bey ve 3 numaralı Özakın'ın atakları var. Son 300'de 7 numaralı Büyük Kahraman Bamsi Bey'in yanına kadar geldi. Bunların dışından 3 numaralı Özakın'ın atakları var. Son 200'e girildi. 8 numaralı Bamsi Bey ve 7 numaralı Büyük Kahraman arasında birincilik mücadelesi var dıştan. 6 numaralı Oğlum Giray geliyor. Son metreler dışarıdan Oğlum Giray geliyor ve kazanıyor. 7 numaralı Büyük Kahraman ikinci, 8 numaralı Bamsi Bey üçüncü, 3 numaralı Özakın dördüncü, 1 numaralı Büyük Kale'de beşinci oldu. 6 numaralı Oğlum Giray Ahmet Çelik de kazandı.